Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konum AVRASYA Tüneli. AVRASYA Tüneli arkadaşlar bildiğiniz gibi İstanbul için çok önemlidir arkadaşlar. Trafiğini büyük bir ölçüde azaltmıştır arkadaşlar. Hatta yeterli bile olmamaktadır. Keşke ikinci, üçüncü AVRASYA Tünelleri olsa. Çünkü bu İstanbul şehri çok kalabalık arkadaşlar. Çok fazla trafik oluşmaktadır. Bugün sizlere AVRASYA Tüneli hakkında çok önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. AVRASYA Tüneli'nde arkadaşlar ne sabit radar ne de ortalama hız tespiti yapılmaktadır arkadaşlar. Bu sebeple AVRASYA Tüneli'ne girdiğinizde hızınız 70'i birazcık geçtiğinde telaş olmanıza gerek yok arkadaşlar. Tünelin yapısından dolayı iki girişte de arkadaşlar yokuş aşağı bulunmaktadır. Yokuş aşağı bulunduğu için tünele girişlerde otomatikman hızınız 70'i birazcık geçebilmektedir. Bu sebeple önünüzde hiç araba yokken frene basıp telaş olmanıza gerek yok arkadaşlar. Bilgilendirme bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı, sevgili günler diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi sürüşler. Kendinize dikkat edin. Bay bay.